Ya. Ya al al bezdirdin al. Tıslama tipini al tamam. Üf. Gel al.
Mert. Mert. Ya Mert.
Ha. Ne?
Ara hadi Ateş'i neredeymiş?
Rana kaptan helalsin. Emmişin kilometreleri.
Ee ne sandın?
<laughs> En zevkli kısma geldik. Adam yemece.
Efendim?
Pampa! Neredesin? Ne yapıyorsun?
İyiyim, ders çalışmaya gidiyorum.
Sen, ders. Bodrum sana ne etti?
Oğlum ne yapalım? Bir taban puan bir şey almak lazım. Öyle sadece yüzmeyle olmuyor ki. Hem Alara'yı göremem öbür türlü.
Ulan ne alaraymış be. Ateşi bile türevle integralle muhatap etti. Şş, bana bak, neredeyim ben? Halikarnas, tıs, yılan. Geldim ulan.
Ne diyorsun lan? Manyak mısın? Neredesin oğlum?
Oğlum Bodrum'dayım. Konum at, uçayım pampama.
<laughs> Tamam atıyorum hemen manyak. Tamam hadi.
Bence beni özledin sen. Bodrum'a geliyorum.
Gerçekten salak ya.
Eline sağlık kızım, yemekler çok güzel olmuştu.
Ha yok ben değil ya babam.
Hı, tabii tabii.
Nasıl ya? Nereden anladın?
Kızım seni ben yaptım. Sen kendini kurnaz mı zannediyorsun?
Ya ama affedeceğim değil mi babamı bak. Peşinde pervane yazık.
Herkes kendi pervanesiyle ilgilensin. Hadi bakayım.
Manyağı da bol buranın ha gece gece. Ak yedi yüz metre dümdüz git. Hiç bozma.
Ya hakikaten sen nerede kalacaksın ya?
Bilmem. Bulurum herhalde bir yer. Kırk tane kapım var.
Burada mı uyuyacaksın?
Affetmezsen evet.
Kararlısın yani.
Vallahi ben kararlıyım da. Biraz düz oldu da.
Hadi git artık bak babam görecek şimdi.
Affetmezsen gitmeyeceğim.
İyi geceler.